Efendim Gündem Gıda'dan merhaba. Hem Ali Ekber Hocama hem de Gökhan Hocama öncelikle yayına hoş geldiniz diyelim. Ali Ekber Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim Gökhan Hocam, siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ee, nöbetçi golcü gibi. Yani nöbetçi moderatör, <laughs> ben gidersem Gökhan Hocam burada.
Evet.
Şimdi e, geçen hafta e, zeytin konusundan bahsettik. E, biraz etten bahsettik. Ben kendimi valla borsa anlatıyor gibi e, şey yapıyorum, hissediyorum. Hani neyin fiyatı ne kadar arttı, ne kadar düştü. E, onu anlatırken de hani borsada ne olacak diye merkez faiz indirecek mi diye bakıyoruz, onu konuşuyoruz. E, onu da indiremez. İndirirse şöyle olur, indirmezse şöyle olur, enflasyon şöyle olur diye düşünüyoruz. Dolayısıyla tek konu konuşmamız lazım esasında, enflasyon. Ama e, dünyayı konuşalım, e, Türkiye'yi konuşalım. Öncelikle altyazıda da geçiyor işte, e, Birleşmiş Milletler'in yayınladığı Gıda İsrafı Endeks raporuna göre her yıl bir milyar tondan fazla gıda israf ediliyor diye. Şimdi e, bu konu öncelikli olmak üzere dünyada fiyatlarda ne olup bitiyor diye ben Gökhan Hocama sorayım. Buyurun lütfen.
Ee, teşekkürler. Ben son bir haftaki haberleri <clears throat> pardon taradığım zaman e, Amerika Birleşik Devletleri pardon <clears throat>
Nazar değdirdim nöbetçi golcüye. Buyurun, <laughs> buyurun lütfen.
e, Birleşik Devletleri ağırlıklı olarak birkaç haber vardı. Onlardan bir tanesinde Amerika'nın e, ilk dört aydaki e, tarım ürünleri ithalatı yetmiş sekiz milyar dolar, ihracatı elli dokuz milyar dolar. Yaklaşık yirmi milyar dolarlık dört ayda bir e, açık vermişler ve Amerika için bu bir rekor. E, şimdi tabii küresel olarak politik gelişmeler var. Onlar çok daha ön planda ama arka planda aslında uluslararası ticareti ilişkilen, ilgilendiren e, gelişmeler de var. Onları da çok kaçırmamak gerekiyor. E, neden bu böyle? Çünkü genel yorum Brezilya'nın, Avustralya'nın ve Avrupa Birliği'nin çok saldırgan ticaret e, uygulamaları ya da stratejileri takip ettiğiyle alakalı. Yani Amerika Birleşik Devletleri biraz bu alanda pasif kalıyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri aşırı derecede gümrük tarifeleriyle uğraştığı ve oyalandığı için diğer ülkelerin ya da ülke gruplarının bu kuvvetli stratejilerine karşı strateji şu an için üretemiyor şeklinde bir yorum var. İkinci olarak da soya fasulyesi gündemdeydi. Soya fasulyesi fiyatlarında bir düşüş var.
Şimdi biz hep tarım ağırlıklı konuşuyoruz ama böyle daha global raporlara baktığınız zaman soya fasulyesini onlar ham petroldeki hareketlerle, doğalgazdaki hareketlerle ve metallerdeki hareketlerle ilişkilendirmişler. Bizim hep söylediğimiz ya tabii tarım ürünleri çok, tarım emtiyası çok kritik ama aslında birçok faktörün yer aldığı bir dünyanın içerisinde farklı gelişmeler, dengeler çerçevesinde bu fiyatlar oluşuyor. Dolayısıyla hani çok mikro böyle dar açılı bir şekilde sadece tarım ürünlerine odaklanmamak gerekiyor. Aradaki ilişkileri kaybetmemek gerekiyor. Son olarak da senin bahsettiğin atığa biraz değinebilirim Artun. Çünkü şimdi Ali Ekber Bey de eminim bahsedecek ona. Çünkü bizim hani tarım gıda toplantılarında hep bir atık başlığı var. Haklı olarak, çünkü bu kadar kaynak, emek, işte doğal kaynak kullanıyorsunuz ve karşılığında ürettiğiniz ürünlerin yüzde yirmi beşi ile yüzde otuz üçü arasında doğrudan çöpe gidiyor. Bu market rafındaki ürünlerden de çöpe giden var. Evde bizim çürüttüğümüz taze meyve sebzeden de pişirdiğimiz yemeklerden, tencereden döktüğümüz de var ve hakikaten çok ciddi bir rakam bu. yirmi beş otuz üç demek, yani ürettiğiniz her dört üründen bir tanesi, üç tane, üçten biri, dörtten biri doğrudan çöpe gidiyor demek. Bu düzeltilmesi gereken, herkesin vurgu yaptığı ama hani rakamları henüz bir türlü iyileştiremediğimiz bir alan diyeyim.
Evet. Ee, peki e, hisse, özür dilerim, ürün bazında konuşalım.
Hisse.
<laughs> Ürün bazında konuşalım.
Evet.
E, meyve fiyatları e, zirai don dolayısıyla yükselmişti. Onlar düşmedi. E, zannediyorum karpuzda biraz bir e, düşüş var. E, ne yiyeceğiz, ne yemeyeceğiz konusunda bir Ali Ekber hocamdan bilgi alayım. Ardından da e, Gökhan hocamın söylediği konunun biraz daha altını çizmek lazım. Yani sadece tarımsal girdi fiyatları değil, onun dışında enerjiden sulamaya kadar pek çok başka girdinin dünyada maliyetleri nasıl değişiyor? Bizde enflasyon ya da vergilendirme dolayısıyla nasıl bize yansıyor? Bunları da konuşmak lazım deyip Ali Ekber hocama bırakıyorum sözü.
Tabii biz genelde bu programda aslında Türkiye genelinde de hep fiyat odaklı konuşuyoruz. Diğer konulara sıra gelmiyor. Çünkü e, biraz önce de konuştuk. Hani bu fiyat konusu hem üretici hem tüketici açısından işte gıda enflasyonu diyoruz. Sürekli gündemde bunları konuştuğumuz için asıl e, üzerinde durmamız gereken konulara e, sıra bir türlü gelmiyor, gelemiyor. E, Gökhan Hocam'ın anlattığına sadece şunu ekleyeyim. Hani biz genelde bu gıda konusunda da Amerika'ya bakıyoruz, Avrupa'ya bakıyoruz ama bana göre dikkat etmemiz gereken, yani bunu bizim üçümüz için demiyorum, genel olarak söylüyorum. E, Brezilya e, çok önemli. Yani e, tarımsal üretimde, ticarette, e, keza Çin e, alıcı olarak, üretici olarak da ama alıcı olarak da çok önemli ve işte biraz önce Gökhan Hocam'ın söylediği, yani e, Amerika'da e, ciddi bir e, dış ticaret açığı vermesi tarımda, gıdada, aslında burada Brezilya'nın rolü e, çok önemli. Bir de Çin de ciddi olarak Brezilya'dan ürün almaya başladı. Ya bu ülkelerin yakından izlenmesi gerektiğini e, söylemeye çalışıyorum. E, bize baktığımızda evet, zirai dondan dolayı e, birçok üründe e, üretim azaldı. E, ama sadece üretimin azalması değil, bunu aynı zamanda ya nasıl olsa üretim yok, e, ne fiyat koysak satarız diye hani üreticinin sattığı fiyatın da çok çok üzerinde e, fiyatla biz e, meyve almaya çalışıyoruz. E, aslında bazı meyveleri de alamıyoruz. Pazara gidildiğinde hangisi ucuzsa, hangisi uygunsa e, hani o ailenin ekonomik durumuna göre onlar alınıyor. E, karpuz e, fiyatında bir düşme oldu. Üretici de şu anda tarlada beş lira civarında. E, benim böyle gezerken gördüğüm e, tüketiciye de on beş lira, işte on yedi lira, on sekiz lira e, fiyattan satılıyor. E, bir karpuz e, hani e, bu sıcak yaz günlerinde de e, tüketimi olan bir ürün. E, dolayısıyla hani sadece e, üretici için değil, tüketici için de baktığımızda ya üretici isyan ediyor. Ben bu fiyata para kazanamıyorum. Yine Gökhan Hocam'ın dediği hani biz sadece ürünün kendisine bakıyoruz ama bunun bir de taşıması var, lojistiği var. Yani oradaki maliyetler de var. Bunlara bakmamız gerekiyor. Geçen haftalar hafta kiraz çok konuşuldu. Biz dünyada ilk sıradayız üretimde ama e, biz yeterince tüketemiyoruz. Çünkü e, fiyatlar çok yüksek geliyor. İşte e, satıcıya sorarsanız ya ihracata gidiyor o yüzden böyle. Halbuki ihracata giden ürünle içeride tüketilen ürün çok farklı. Yani bunun ihracatla çok ilgisi yok. E, diğer ürünlere de baktığımda açıkçası e, bu sene e, özellikle meyvelerde bir ucuzluk beklemek pek e, mümkün değil, öyle görünüyor.
Evet. Gökhan Hocam, şimdi hani e, biz kaçıncı senemizdeyiz? Aşağı yukarı üçüncü senemizdeyiz bu şeyleri.
Üç oldu. Eski videolara bakıyordum ben çünkü. Üçüncü senemizde görüyorum.
Ha, ha.
Evet.
Ya e, çok özür dileyerek söyleyeceğim ya. Yani ben e, lisede ya da üniversitedeyken annem babam işte ya değişmez bu, işte siyaset değişmez, Türkiye değişmez falan diye böyle umutsuzlukla konuşurdu. Ben de hatta onlara bile kızardım. Hani umutsuz e, şeyler, zamanlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Hani o, o gibi biraz işin felsefesi.
Ya ben çok umutsuzluğa kapıldım bu üç senenin ardından ya. Yani siz bu kadar işin içerisindesiniz. Ben de hasbelkader yani perakende, gıda perakendesi takip ediyorum, ekonomiyi takip ediyorum falan. Ya, hakikaten yoruldum ve şeyi nedir adı, biraz ümidimi kaybettim. Bana bir yardımcı olun ki programlara <laughs> devam edelim hocam. <laughs> Yani Gökhan hocam buyurun, sonra da Ali Ekber hocam, sizden yardım rica ediyorum. Bugün biraz terapi günü.
E, estağfurullah. Şöyle şimdi e, tarım doğası gereği bir mücadele ve tarih boyunca mücadele olmuş. Çünkü ben ara ara e, onu hep hatırlatıyorum. Riskin en çok olduğu sektör. E, işte bitkiyi üretiyorsunuz, besliyorsunuz, e, zirai mücadelesi yapıyorsunuz, büyütüyorsunuz. Bir anda çok kuvvetli bir doğa olayıyla karşı karşıya kalıyorsunuz ve bütün ürünü kaybediyorsunuz. Hayvanı da besle, büyüt, yetiştir, bakımını yap, sonra bir anda hastalanıyor. Hayvan da telef olabiliyor. Yani küçük başı, büyük başı, kanatlısı hepsi. Dolayısıyla risk e, şeyde tarımın e, ve hayvancılığın e, doğasında var. İnsanlar buna alışık. Tarih boyunca hep böyle olmuş ve bir mücadele ortamı oldu. Hayatın kendisi gibi aslında tarımda. Yani hep bir e, bizim günümüz nedir? Yani tarım gıdayı bıraktığınız zaman hep sorun çözmek. Tarımda da hep sorun çözüyorsunuz. Şimdi tabii Türkiye <laughs> özelinde sorunsuz yaşayamadığımız için bize has farklı sorunlar da işin içinde. İşte konuşuyoruz. Bir tarafta bürokratik bir yapı var. O çok hantal ve orada küçük küçük e, alt yapılar var. Onları kırmanız ve değiştirmeniz çok zor oluyor. Maliyetler e, hep benim altını çizdiğim ekonominin genel performansına bağlı olarak kontrol edemediğiniz çok farklı ve fazla maliyet var ama dediğim gibi yani hayat bir mücadele. Hani hiçbirimiz hiçbir noktada e, keşke hani uzanalım, yiyelim, içelim, eğlenelim, gülelim ama doğada da böyle yani hani her tür canlıya bakın, her canlı bir mücadele içerisinde. Biz de kendi payımızı alıp olan düşeni alıyoruz ve biz de mücadele etmek durumundayız diye düşünüyorum ama hani diğer taraftan da baktığınız zaman <laughs> hakikaten ülke cennet. Yani bizim temel derdimiz hep konuştuğumuz bu cennet ülkeyi daha iyiye, daha güzele, daha ileriye nasıl taşırız? O da dediğim gibi yoğun bir emek, aynı tarımda olduğu gibi hepimiz için yoğun bir emek gerektiriyor.
Ali Ekber hocam siz ne dersiniz? Yani e, şimdi Gökhan hocam tabii pozitif yanlarını vurgulayarak da sağ olsun terapisini yaptı. Yani şu soruyu soracak ya, her ülkede böyle mi kardeşim diyecektim. Hani bu bizim makus kaderimiz mi?
Evet.
Demedim, kabul edelim. Sizi dinleyelim şimdi, buyurun lütfen.
Tabii tarımla ilgili hocamın da dediği gibi aslında birçok ülkede aynı ama bu farklı şekillerde yansıyor. İşte Avrupa'daki çiftçi bu, bu sorunları çözmek için işte eylem yapıyor. Çünkü e, bu eylemlerle derdini anlatıp en azından istediğini bir ölçüde alabiliyor. Yani ülkeye göre de farklılık, e, kültürel bir yapı bu aynı zamanda.
iklime bağlı değişiyor. Birçok faktör var. Ama e, hani beni hep umutlandıran, hani sorunlar çok, işte hep konuşuyoruz. Fakat gerçekten e, umutlu olmamız için de birçok neden var. İşte bu hafta Elbistan'a gittim. Elbistan'da ya deprem olmuş, insanlar en yakınlarını kaybetmiş. Gerçekten hani çok vahim bir durum, öyle söyleyeyim. Hala e, inşaat, toz, toprak, yani oranın toparlanması herhalde bir beş on yılı bulur diyorsun, diyor oradakiler de. Ama bütün bunlara rağmen o depremin yaşandığı günler de dahil oradaki çiftçi üretim yapmaya devam ediyor. İşte orada e, İş Bankası'nın bir e, açılışı vardı, Tarım İhtisas Şubesi. Oraya gelen çiftçilerle sohbet ediyoruz. Hani herkes ben daha iyi nasıl üretebilirim, nasıl buradan e, geçimimi sağlarım, e, gençleri tarıma nasıl kazandırırım gibi. Ya ben bunları görünce gerçekten çok umutlu ve çok hani e, kendimi iyi hissediyorum, öyle söyleyeyim. Yani demek ki biz doğru yönetebilirsek, doğru yönlendirebilirsek, doğru politikalarla gerçekten e, çok büyük bir e, mutluluk, e, çok büyük bir zenginlik üretebiliriz burada. E, yeter ki tarımı, hayvancılığı, işte bu insanları öncelikli olarak e, ülkenin gündeminde, yani hocam hep diyor ya, Gö-, Gökhan hocam, Cumhuriyet tarihi boyunca hiç tarım öncelikli konu olmadı. İşte ona ihtiyaç var. Onu öncelikli hale getirmemiz lazım. Yine dün bir, bir evet, evet, evet.
Peki o zaman o, o, özür dilerim. O zaman bir anket yapalım. Sonra siz lütfen sözünüzü bitirin. Tam yeri geldi çünkü.
Tabii.
Önümüzdeki on sene içerisinde tarımın, e, herhangi bir şeyden bağımsız, e, siyasi iktidardan bağımsız, ülkenin en öncelikli politikası olmasını bekliyor musunuz? İlk üçte olmasını bekliyor musunuz diye sorayım ben. Gökhan Hocam.
İlk üç bence biraz daha garanti ve hani daha isabetli tahmin olur gibi gözüküyor.
Evet.
Yani üç olursa razıyız. O üç olma olasılığı var diyorsunuz.
E şöyle, çünkü baskılar çok fazla. Hep konuşuyoruz iklim değişikliğinden dolayı işte artan nüfus, bizim bölgedeki politik, e, gelişmeler, bunların hepsi hakikaten bunu gündemin üst sırasına siz isteseniz de istemeseniz de getirecek. Yani isteyerek
Seve seve.
Evet.
gelmesi keşke, e, pozitif tarafı o ama, e, istemeseniz dahi gündeme girecek bu. O da çok keşke olmayan taraf ama dediğim gibi ilk üçe isteseniz de istemeseniz de girecek.
Sözünüzü kestim Ali Ekber Hocam. Buyurun lütfen.
Yok, ben de ilk üçte kesin olacak çünkü zaten şartlar buraya zorluyor. Yani ilk üçte olmaya zorluyor. Yine dün İzmir'de yapılan e, TÜSEDAD'ın e, Tüm Süt Et Damızlık Üreticileri Derneği'nin bir toplantısı vardı. Ya toplantıya katılanların yarısı genç e, insanlardı.
İkinci kuşak, üçüncü kuşak, hatta bazıları dördüncü kuşak çiftçi olarak oraya gelmişti. Beni umutlandıran bir başka e, nokta da bu. Yani gençlerin her şeye rağmen bu işe ilgisinin olması. Ha, belki bazıları çaresizlikten, bazıları hani sonuçta üniversiteyi bitiriyor, iş yok. En azından bildiği iş, ailesinin işi, onu sürdürüyor. Bazıları gerçekten daha hani dünyadaki gıda sorunlarını dikkate alarak bu işe giriyor. Yani gençlerin bu işte olması yine bana umut veriyor. Burada tabii hocamın da dediği gibi yani iklim, su konusu, birçok konu bizi oraya zorluyor zaten. Yani nasıl ki pandemi döneminde tarım bu kadar ya ne kadar önemliymiş falan demeye başladı herkes. Tekrar ona zorlayacak çünkü başka seçenek kalmıyor çok fazla. O yüzden e, hani umut, tabii ki sorunları anlatıyoruz, işte bir takım sıkıntıları dile getiriyoruz ama e, tarım hani on iki bin yıldır belki daha fazla bitmedi, bitmeyecek yani bu e, devam edecek.
Evet. Evet.
E, belki bir ekleme yapabilirim Artunç.
Buyurun.
Aslında hepimizi ilgilendiriyor. Hatırlıyorsanız iki sene önceki Gıda Perakendecileri Derneği toplantısında da bizim Ali Ekber Bey'le olan oturumumuzda ben oraya da vurgu yapmıştım. Şimdi burada e, haklı olarak e, ama belki de e, çok da gerekmese de her şeyi kamudan bekliyoruz. Ya işte devlet el atsın, kamu kamu. Şimdi burada bir birkaç farklı gelişme var. Bir tanesi yerel yönetimler bu işi sahiplenmeye başlamış durumda. Bu olumlu ve zaten olması gereken. Yani bu işin tepeden merkeziyetçi bir şekilde bazı sorunlara elbette finansmanda ihtiyacınız var. Hani destekler, teşvikler, onu sizin yapmanız mümkün değil. Genel regülasyon tarafında da ihtiyaç var ama yerel yönetimlerden de başlayan hareketler son yıllarda gündemde. Ben bunların önemli olduğunu düşünüyorum. İkincisi de sivil toplum geçmişe göre daha fazla ilgili. Özel sektör zaten mecburen ilgili.
Evet.
Çünkü ham maddeyi alıp işliyor, ticaretini yapıyor, satıyor ama sivil toplumun da işte farkındalık oluşturma, çevre sorunları, Ali Ekber Bey çok önemli bir noktanın altını çizdi. Sosyal boyutu da var bu işin dedi. Yani sadece işin ekonomisi, çevresi değil, sosyal, hepimiz insanız nihayetinde. O ilişkileri kurmak, örgütlenmek, bir arada çalışmak, bir arada yaşamak, üretmek kültürü, bütün bunlar son yıllarda gündemde. O sebeple aslında önümüze baktığımız zaman biraz daha olumlu, işte pozitif olmaya bizi sevk eden faktörler bunlar diye düşünüyorum.
Peki. Ee, garibin e, ekmeği umut, Ekmek gibi, su gibi ilk üç sırayı değil birinciliği hak eden bir konu bu. Önümüzdeki günlerde istesek de istemesek de bir tarım politikası, gıda politikası ülkemizin esas beka sorunu olacak gibi gözükmekte. Gökhan Hocama ve Ali Ekber Hocama çok teşekkür ediyorum verdiği değerli bilgiler için. Gelecek hafta inşallah tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.
Görüşmek
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun.